Bey, ama bir Süleyman Ecevit'e de dönmek istiyorum. E, bu sistemi en iyi bilen insanlardan birisiniz. Hem Amerikan cephesinde e, hem Türkiye ile olan ilişkileri ağı. Şimdi nasıl oluyor da e, Süleyman Bey, neye dayandırıyorlar itirazlarını? Bir kere oradan başlayalım mı? Çünkü hani kağıt üstünde e, açık ara Trump kaybetmiş bir başkan. Ama buna rağmen taraftarları, ona hala bağlı olanlar neye inanıyorlardı? Hani hangi haklılık gerekçeleriyle böyle bir kalkışmaya, hatta darbe diyenler var, onu da konuşacağız birazdan. Ee, kalkıştılar. Nasıl oldu bu?
Şimdi özellikle Amerikan seçim sistemini irdelediğimizde, incelediğimizde dünya demokrasilerinden çok daha farklı bir e, sistemleri söz konusu. Örneğin bir nispi temsil söz konusu değil. Bir eyaleti, elli eyaletin kırk sekizinde bu geçerlidir. Bir eyaleti seçiciler kurulunu e, yüzde elli bir ile komple delegelerini kazanabiliyorsunuz. Birkaç eyalet hariç bunda. Özellikle itirazların bu kadar yükselmesinin sebebi zaten pandemi döneminde de artan bir gerginlik var. Ertelenmiş halk protestoları var. Efendime söyleyeyim, aslında bugünü daha önceden öngörmüştük. Bugün altı Ocak tarihi, Amerikan tarihine bir kara gün olarak yazılacak. Yani bir Pearl Harbor'dan, bir on bir Eylül saldırılarından, saldırılarından sonra bugün de bir kara gün olarak ki Kapitol'un önünde yıllarca anılacak bir gün haline dönüşeceğini biz de zamanla göreceğiz bu noktada. Başkan Trump Amerikan tarihinde belki en fazla kişisel fana sahip başkan konumuna geldi. Yani normalde zümre siyaseti vardır, fikri takip vardır. Ama ilk defa bu kadar kişisel takip ve bir kitlenin sözcüsü olabilme, sesi olabilme ve bunu konsolide edebilme anlamında Başkan Trump'ın inanılmaz fan takipçileri oldu.
Galiba siz onu seçmenle ayırdınız. Hani seçmenleri ayrı, fanları ayrı.
Evet, fanları ayrı gerçekten.
İşte bu fanlar mı harekete geçiyor?
Evet evet, yani şu anda e, daha e, olayların büyümesinden de endişe ediliyor bu anlamda. E, ki bu noktada özellikle e, daha önceki e, siyah hayatlar değerlidir protestoları bir süre sonra terörize edilmişti Antifa gibi gruplar tarafından. Burada baktığımızda sokağa inenler veya Beyaz Saray'ın önüne gelenler genelde beyaz Amerikalı seçmen kitlesi. Ve bu kitle e, Tea Party dediğimiz o e, Çay Partisi felsefesi, Amerika'nın kuruluş felsefesi, Boston'daki İngiliz çay gemilerinin yakılmasıdır aslında. E, o noktada Amerikan bağımsızlığının yeniden kazanılacağına inanan, Amerikan muhafazakarlığını temsil eden bir yapı.
Biraz ırkçılık var mı onlarda?
<clears throat> Şöyle şöyle söyleyebilirim, yani e, bir Amerikan vatanseverliği altında tabii ki var, yani olmaz mı? Ama tamamı diyemeyiz onda işin açıkçası.
Tabii. Evet.
Yani bundan ziyade, yani bir beyaz ırkçılıktan ziyade kendilerini Amerikan vatanseveri olarak tanımlıyorlar ve gözlemliyorlar. Neticede dünya tarihine geçen en büyük gemileri yakma olayı bir Cebeli Tarık'tır. Bir ikincisi de Tea Party'dir. Yani Amerika'nın bağımsızlığını ilan ettiği asıl noktadır ki Amerikan bağımsızlık mücadelesi öyle başlamıştır.
Genelde baktığımızda buradan geliyor. Şimdi bu seçimlere niye bu kadar hile karıştırıldığı yönünde ciddi iddialar var. Şimdi e, Amerikan İstihbarat Servisi'nin de kongreye sunduğu raporlar var bu esnada. Çünkü bir önceki seçimlerde Rusya'nın müdahalesi konuşuluyordu, tartışılıyordu. Bu seçimlerde Çin'in de müdahale etmeye çalıştığı yönünde ciddi veriler, datalar e, efendime söyleyeyim sunuldu bu anlamda. Amerikan seçimleri artık Amerikan seçimleri olmaktan çıktı. Sanki bir dünya seçimine dönüşmüş vaziyette. Aslında bugünkü tarihe baktığımızda bu aslında sadece bir prosedürdür. Yani Seçiciler Kurulu Başkanı seçer, kongrede bunu onaylar.
Ya bugün tescil edilecekti sadece.
Bu aslında tescildi. Yani bugün bir e, tescilden ibaretti baktığımızda. Bütün itirazlar yapılmış, ilgili eyaletlerde bununla ilgili kararlara bağlanmış ama bu noktada neden bu kitleler, ama özellikle Trump taraftarları, Trumpistler diyelim artık, bu yeni bir kavram oldu, oluştu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Neden kani değiller? Gerçekten seçimlere hile karıştırıldığını, özellikle elektronik oylar, posta oylarıyla ve yurt dışındaki bazı merkezlerden müdahale edildiğini, Amerikan seçim kontrol merkezlerinin Avrupa'dan, dünyanın farklı ülkelerinden konsolide edildiğini ve bir şekilde müdahale edildiğine gerçekten inanıyor bu kitle. Bununla da ilgili e, açıklamalar da yoğun bir şekilde Amerikan iç siyasetinde de devam ediyor. Mesela çok ilginç bir gelişme de çok fazla Türkiye'nin gündeminde yer almadı ama belki Amerikan tarihinde ilk defa on eski savunma bakanı e, orduya seçimlere müdahale etmemesi yönünde telkin duyurusu, bildirisi yayınladılar.
O, bir dakika onu açalım tekrar. On Savunma Bakanı.
on eski savunma bakanı Amerikan ordusuna seçimlere müdahale olmaması yönünde.
Evet. E, olacak mıydı?
Bakın şimdi böyle bir endişe olmasa niye böyle bir açıklama olsun? Yani, yani tabii ki şimdi Amerika Birleşik Devletleri demokrasinin beşiğidir.
Demek ki bu da varmış yani altı.
Hani her zaman bir e, alt eşikleri vardır, üst eşikleri vardır ama neticede demokrasiyle, oyla birbirini tebrik etmeyi bilen ve bir şekilde centilmence geri çekilen bir yapıya sahiptir ama burada ciddi bir fanatizm ortaya çıktı. İşin açıkçası bunu Trumpistler veya Trump taraftarları bir bağımsızlık mücadelesi gibi de görüyorlar.
Ee, Sayın Süleyman Ecevit Sanlı, birazdan size şu e, şeyi biraz daha açmanızı rica edeceğim. Çok önemli bir şey söylediniz. Aslında bu seçimlere e, dahil olanlar sadece Amerikan'dan değil dışarıdan da bazı unsurların dahil olduğunu söylediniz.
Evet. İnan, böyle inanılıyor. Böyle ciddi tartışmalar var.
O iddiaları konuşacağım, soracağım.
Ciddi tartışmalar var.
Önemli bir iddia çünkü. Ama bir Amerika'ya tekrar dönmek